Ride till I can't no more.
I got the horses in the back. Horse stock is attached.
Bayanlar baylar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir günden, yeni bir videodan selamlar ve sevgiler. Ben Okbasket. Bu videoda gündemimiz bir hayli yoğun. Euroleague'de Barcelona, Maccabi Tel Aviv, Asvel, Olimpia Milano maçlarının heyecanları. Bunun yanı sıra Yunanistan Basketbol Ligi'nde Olympiakos Aris, Kadınlar Euro Cup'ta final Bourg, Venezia maçları ve Konferans Ligi'nde Bodo Glimt Roma, Marsilya, P A O K maçları yer alacak. Sizlerden ricam kanalıma abone olmanız, videoları beğenip altlarına kısa dahi olsa birer yorum bıraktıktan sonra arkanıza yaslanıp atlamadan, zıplamadan keyifle videoları sonuna dek izlemeniz yönünde. İlk önce basketbol maçlarımızla, Euroleague maçlarımızla başlayalım. Ardından futbol karşılaşmalarımıza değiniriz. Olympiakos Aris maçını ikinci kombinemize saklayacağım. Barcelona Maccabi Tel Aviv Türkiye saatiyle yirmi bir sıfır sıfırda başlayacak bu mücadele. Barcelona bu sezon Euroleague'de çıktığı yirmi yedi maçta aldığı yirmi bir galibiyette zirvede yer alıyor. Sezon başından beri zirveyi bırakmadıklarını söyleyebiliriz. Uzun süredir oradalar. Maccabi Tel Aviv ise yirmi altı maçta on beş kez kazandı, on bir kez sahadan mağlubiyetle ayrılan taraf oldu. Barcelona normal sezonu birinci sırada tamamlayacak gibi, Maccabi Tel Aviv ise Anadolu Efes'le birlikte beşinci sıra için bir yarış halinde diyebiliriz. Tabii ki burada üst sıralarda da Olympiakos, Real Madrid, Olimpia Milano arasında rekabetin devam ettiğini, ikincilik yarışının devam ettiğini göz önünde bulundurursak ki Olympiakos tüm maçlarını oynadı normal sezonda, sıralamayı çok da tayin edebilecek, tahmin edebilecek durumda değiliz. Tayin edebilecek bir maçta bu karşılaşma değil. Yani biraz daha formalite maçı edasında diyebiliriz. Barcelona Euroleague'de çıktığı son karşılaşmada Olympiakos deplasmanında yetmiş üç altmış altı kaybetmişti. Maça hızlı başladı Katalan ekibi. İlk yarıyı otuz üç kırk önde tamamladı ama ikinci yarıda oyundan düşmüşlerdi. Bu karşılaşmada Barcelona adına Sertaç Şanlı on üç sayıyla en skorer oyuncu olmuştu. Milli oyuncumuz bir sakatlıktan da döndü. Bunu da hatırlatmakta fayda var. Barcelona'da Nikola Mirotic bir numaralı skor opsiyonu. Kyle Kuric gibi önemli bir şutör var. Nick Calathes yine çok iyi bir maestro. Avrupa'nın en iyi pasör kısalarından birisi. Maccabi Tel Aviv cephesinden bakacak olursak bu mücadeleye son dört maçlarını kazandılar ve playoff'a adlarını yazdırmayı başardılar. Son maçlarında Asvel'e doksan dört, önceki karşılaşmada Panathinaikos deplasmanında doksan beş sayı atan, tempolu oynayan ve ritmini bulmuş bir Maccabi'den söz ediyoruz. Ante Zizic Asvel karşısında yirmi dört sayı attı. Jalen Reynolds on beş sayı attı. İki uzundan da gelen bu önemli skor katkısı farkın açılmasındaki temel neden olmuştu. Panathinaikos karşılaşmasında doksan beş sayı atarken Maccabi, bu karşılaşmada yine Jalen Reynolds'un on altı, Ante Zizic'in on üç sayıyla çift haneli skor ürettiğini hatırlatalım.
Derrick Williams'tan gelen on yedi, James Nunnally'den gelen on beş sayılık katkılarda yine galibiyette önemli faktörlerdi. Scottie Wilbekin'in bu karşılaşmada dokuz sayı dokuz asistle double-double'dan döndüğünü de hatırlatmakta fayda var. Ben yine yüksek skorlu, yüksek tempolu bir maç bekliyorum. Seyir zevki yüksek olur bu maçın. yüz elli dört buçuk bareminden üst bence denenebilir. Asvel Olimpia Milano. Türkiye saatiyle yirmi iki sıfırda başlayacak bu mücadele. Asvel bu sezon Euroleague'de şu ana dek çıktığı yirmi yedi maçta sekiz galibiyet on dokuz mağlubiyet alırken son maçına çıkacak artık normal sezonda. Olimpia Milano ise yirmi yedi maçta on sekiz kez kazandı, dokuz kez sahadan mağlubiyetle ayrılan taraf olmuşlardı. Matematiksel hesaplamalar devam ediyor. Yanılmıyorsam yüz yirmi sekiz farklı kombinasyon var şu anda Euroleague'de sıralamayı belirleyebilecek. Tabii ki henüz çok erken konuşmak için. Daha önümüzde Real Madrid'in de oynayacağı bir karşılaşma var ama Milano ikinci sırayı alıp Anadolu Efes'ten kaçmak isteyecektir. Kimse son şampiyonla eşleşmek istemez. Yani ikinci olmak demek doğrudan Anadolu Efes eşleşmesinden kaçmak anlamına gelecek. Monaco Bayern Münih ikilisinden birisiyle eşleşecekler gibi ikinci sırada normal sezonu tamamlayan takım. Ben bu karşılaşmada Milano tarafındayım. bir elli sekiz oranda maç sonucu iki denenebilir. Artı iki buçuk handikap desteğiyle daha da tatlı artı iki buçuk maç sonucu iki denenebilir. Gelelim Avrupa basketbolundan diğer maçlarımıza. Bourg Venezia karşılaşması, Kadınlar Euro Cup'ta final heyecanı. Yarı finalde aslında Venezia Ç B K Mersin Yenişehir'i, Bourg ise Galatasaray'ı eledi. Yani bir Türk finali izleyebilecek durumdayken Türk takımlarının üçüncülük, dördüncülük maçını izleyeceğiz. Özellikle Ç B K Mersin Yenişehir Belediyesi en yüksek bütçeli takımıydı Euro Cup kadınların. Orayı kazanacakları, kupayı müzelerine götürecekleri düşünülüyordu ama olmadı. Önemli bir organizasyonlar, iyi bir yapılandırma içerisindeler. Önümüzdeki sezon başarı mutlak gelecektir. Zaten Türkiye Kupası'nda müzelerine götürmüşlerdi. Şimdi şöyle bir baktığımızda Bourg Final Four'a ev sahipliği yapıyor ve bu avantajıyla Galatasaray'ı son nefeste devirmeyi başarmıştı yarı finalde. altmış dokuz altmış yedi kazanmışlardı ve bu karşılaşmada Bourg adına Alex Duhed'in on dokuz sayısı vardı. Keisha Hampton da on iki sayıyla önemli bir katkı ortaya koymuştu. Venezia dörtlü finalin en zayıf halkası olarak görünürken en güçlü takımı yenmeyi başardı ve adını finale yazdırdı. Ama Bourg'un ben hata yapmayacağını düşünüyorum bu karşılaşmada. Ev sahibi ekibin kazanarak kupayı müzesine götüreceği düşüncesindeyim. Handikaplar, baremler henüz belli değil. En düşük handikaptan maç sonucu bir diyoruz. Olympiakos Aris Türkiye saatiyle on dokuz on beşte başlayacak bu mücadele. Yunanistan Ligi'nde Olympiakos çıktı on yedi maçta on altı galibiyet aldı. Bir kez sahadan mağlubiyetle ayrıldı. O da çok beklenmedik bir son periyot sonunda Panathinaikos'a karşı oynanan lig karşılaşmasındaydı. Ama kupada rövanş aldılar, Euroleague'de rövanş aldılar. Muhtemelen ligde de yine Panathinaikos deplasmanında kazanarak öne geçeceklerdir. Normal sezonu zirvede tamamlayacaklardır. Çünkü Olympiakos artık açık ara bir şekilde Panathinaikos'un geçtiğimiz yıl Olympiakos ikinci ligde oynadığı için bütçede küçülmesiyle Bu sezonda o bütçedeki küçülmenin devam etmesiyle Olympiakos artık açık ara bir şekilde Yunanistan Ligi'nin en yüksek bütçeli takımı ve burada rekabetin artık son yıllarda olandan biraz daha kopacağını düşünüyorum. Ben tabii ki Olympiakos iki yıldır ikinci ligdeydi. Panathinaikos rahat rahat ligi şampiyon tamamlıyordu ama bu sezonda Olympiakos'un rahat bir şekilde kupayı müzesine götüreceği düşüncesindeyim. Aris on dokuz maçta sekiz kez kazandı, on bir kez sahadan mağlubiyetle ayrılan taraf oldu. Orta sıralardan playoff'a girip çeyrek finalde, yarı finalde elenecek bir takım edasında devam ediyorlar. Şimdi Olympiakos'un lig maçlarına baktığımızda, izlediğimizde ilk yarılarda tempolu oynadığını görüyoruz. İkinci yarılarda biraz daha temponun düştüğünü görüyoruz. Bunu PAOK maçıyla sizlere aslında ispatlayabilirim. PAOK karşılaşmasında ilk yarıyı otuz beş kırk beş önde kapatmıştı kırmızılar ve bu maçın özellikle ilk çeyreğinde çok daha tempolu oynayan bir Olympiakos vardı. İkinci çeyrekte yirmi dört sayı attı ama ilk, ilk çeyrekte de yirmi bir sayı atarken daha yüksek tempoda oynamışlardı. Kaçırdıkları şutlar vardı vesaire. Ben yine maç başında tempo bekliyorum. Bakın maç sonu değil de ilk yarıya yönelelim. İlk yarı seksen buçuk üst denenebilir. Ve gelelim futbol karşılaşmalarımıza. Bodo Glimt Roma karşılaşmasıyla başlayalım. Türkiye saatiyle yirmi iki çift sıfırda oynanacak bu mücadele. Bodo Glimt Roma gruplarda da karşı karşıya gelmişti bu iki takım ve Bodo Glimt beklenmedik bir şekilde ilk maçta Roma'yı altı bir yenmiş ve deplasmanda da iki ikilik beraberliği çıkartınca grubu lider tamamlayan taraf olmuştu. Bodo'nun başarısı yadsınamaz. Bu sezon önemli rakipleri eleyerek buraya geldiler ve ben beğendiğim bir takımlar kolay kolay da pes etmeyeceklerini düşünüyorum Roma'ya karşı. Şöyle bir baktığımızda Bodo da gol bulur diye düşünüyorum ben. Roma'da gol atar. iki buçuk üst bir kırk dokuz oranından denenebilir. Marsilya PAOK Konferans Ligi'nde yine önemli bir zorlu bir eşleşme. Marsilya'da tek hedef kupayı müzesine götürmek, PAOK ise gidebildiği kadar ileri gitmek istiyordu. Bence son durağa artık geldiler. Ben bu karşılaşmada Marsilya tarafındayım. Çok daha güçlü bir kadroları var. Marsilya maçı kazanır diye düşünüyorum. Kupada da belki finale kadar yükselebilecek ekiplerden birisi Marsilya. Bugünlük videomuzdan bu kadardı. Bir sonraki günde bir sonraki videoda görüşünceye dek hepinize sağlıklı, huzurlu, mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.